Evet, Çok Şükür TV'den tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler, selamlar. Semavar çay yapan bir abimizin yanına geldik. Bakalım semavar çayı nasıl yapılıyor? Bir de abimizden dinleyelim. Önce bir abimizi tanıyalım. Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz abi. Siz nasılsınız?
Önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet. Boşnak göçmeniyim abi. Köken.
Semavar çayı yapıyorsunuz.
Evet, semaver çayı yapıyorum. Sürekli her gün. Ve çok keyif alıyorum. Semaverde yapılan çay kesinlikle normal demlikteki çaya benzemez. Çok daha güzel olur eğer ateşi doğru yakarsanız. Yani
Genelde Erzurumlar yapıyor bunu ama siz Konyalısınız.
ben köken olarak Konyalıyım. Ama kendi memleketimi hiç görmedim. İstanbul'da doğdum büyüdüm. Yani tütüncüyüm, tütün satıyorum.
Evet.
Çay yapıyorum, insanlara ikram ediyorum.
İkram yapıyorsunuz.
Hiçbir ücret almadan.
Evet.
Yani doğma büyüme Sefaköy Kartaltepesi mahallesinin yerlisiyim.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Kaç yıldır buradasınız Kartaltepe'de?
Doğma büyüme Kartaltepe'liyim. Sefaköy Kartaltepe'liyim. Ve bu işten çok keyif alıyorum. Mahalleliye aynı zamanda ikram ediyorum. Mahallemizin abisi İbrahim abi. Yabancı değildir. Yani herkes tanıdık burada yerli olarak. Yani insanlara ikram ediyoruz. Biz de keyif alıyoruz. Semaver çayı derken semaver çayında önemli olan çayı çok fazla kaynatıp yakmamak. Yani şu kıvamda bir çay. Şu kıvamda bir çay. Tabii biraz daha fazla koyabilirsiniz.
Suyunu.
Suyunu da buraya ekliyorsunuz.
Evet.
Şu yan tarafa. Kapatıyorsunuz. Piştikten sonra suyu alt taraftan doldurup buraya ilave ediyorsunuz. Ve tabii suyu azaldığı zaman şuraya ekliyorsunuz.
Suyu azaldığı zaman değil mi?
Semaver çayı çok kısa sürede zaten kaynar. Çok da güzel olur. Çok lezzetli olur. Normal çaydan, normal demlikte yapılan çaydan çok daha güzel olur.